Bir şey ettim ya.
Hayır abi.
SUV
Başka sefer yaparız.
Yok oğlum, en iyi spor ya.
Şu an match point.
Gerçekten hem
Şu an match point. Şu an match point Emir. Şu an match point.
Aynen.
Trafiği açtım beyler.
İyi o zaman ben maç kazandıracak araba seçimi yapıyorum.
Trafiği mi açtın? Ha tamam. Harbiden de. Trafik açılıyor mu lan 10 dakikalık yarış?
Açılıyor açılıyor.
Daha siktir.
Açma sakın açma sakın açma.
Bayağı rezil oluyor ya. Evet, çok rezil oluyor ya.
Bilmiyordum.
Grotti. Grotti geldi.
Tamam, bu sefer harbiden
Grotti.
Oğlum en son benim eleci aldığımda mı kazandık?
Evet ya, çünkü beni yoldan aşağı bir atmıştın Musti. Bir atmıştın.
Orada takım için aldık bacağı bir tane.
Oğlum az kalsın kurumayla giriyordum.
Batting cash.
Evet hadi bak.
Vırın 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 vırın.
Big Guns.
Ne o güzel.
Abi Musti pembe arabasını almış galiba. Evet ya, Musti de pembe araba almış.
Abi bak.
Karıştıracağız şimdi ya.
Ya Emir. O ne abi?
ay yine ıskaladım.
Emir Futay'ı mı aldın ya?
Ya Emir, bunu mu aldın ya? Bunu mu aldın oğlum?
Sultan Klasik oğlum ne kutusu.
Çok iyi Emir, devam.
Yetişemezsin ki abi ya. Match point'te niye bunu yapıyorsun? Bir daha seni ülkeyi çağıracağım ben ya.
Önündeyim değil mi bu arada?
Çok biraz yanlış oldu orada ama yanlış kişiye.
Pembe giyindik ya ondan.
Efendim Denko nereye yetişemiyorum? Yavaş çekin.
Be. Herhalde lastikler
Abi!
Efendim Denko nereye?
yan vuruyordu.
Denko neredesin?
Ah!
Denko göremiyorum seni.
Ya
Oh.
Emir yürü Emir.
Araba, <laughs> araba gitmiyor abi.
<laughs> Oğlum inanılmaz ya. Oğlum ya Emir ya hayvan gibi yavaşladık ya sana çarpmayayım diye.
Yok, bununla öbürünün hızı aynı bu arada ya. Çok yakın yani.
Emir koru Emir, geliyorlar.
Benim tekerlekler yamuk olduğu için mi yavaş gidiyor acaba?
Oğlum senin tekerlekler yamuk olduğu için deviremedim seni.
Emir solu boş bırak.
Çok iyi hızlanıyor ha bu araba. Çok iyi hızlanıyor.
Denko gel Denko.
Geldim.
Denko'nun araba çok yavaş.
Değil abi. Abi ne yapıyorsun Emir?
Lan?
Tamam, iyi oldu, iyi oldu.
Ne yap? Doğaya vuruyorum sen bana
Güzel güzel. Geç
Ne
Abi
vuruyorsun ya.
geç geç geç.
önüme kırdım, ben ne yapayım?
alaka?
Oğlum
Emir.
Bora neredesin Bora?
yolda şey vardı lan.
Bu yol geniş beyler.
Denko dikkat et.
Yolda tampon vardı.
<laughs>
Kanlı mı?
Emir'in tamponu olabilir.
Abi oğlum
Evet, pembeydi.
Kanlı mı?
beyler gene bak 3 kişi gidiyoruz beyler, çok sakat gidiyoruz.
Oğlum orta orta.
Oğlum
Tamam beyler hepsi oldu. Hepsi oldu.
tamam, ben geçeceğim Denko
Ben frenledim.
Evet, pembe tamponu gördüm ya.
şimdi.
Oğlum Emir armor niye taktırmıyorsun Emir?
Geldiler ama geldiler.
Olmalı ya bunlar mı?
Hepsinin tampon düşüyor ya.
Ha, oğlum benim tampon yaşıyor ve birini...
Oha.
Oha! Oha birini daha attım.
Ne yaptın lan?
Birini daha attım.
Oğlum Emir nasıl burada lan?
Çok iyi Mus. Çok iyi Emir. Çok iyi.
Uçak yarışına geçtim.
Bu araba... Lan!
Emir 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 Emir. Oha az siktir döndü Musti'de.
Gaz kesince çok yavaşlıyor bu arada.
Benim araba tank gibi, bak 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 izle izle Musti'ye koyacağım.
Yürüyün yürüyün beyler.
Abi ne yapıyorsun Emir?
Gerek kalmadı.
Oğlum beyler abi Musti'yi alıyoruz. Anasını satayım.
Dikkat.
Oğlum.
Ya Emir ya.
Lan Denko sen vurdun.
Oğlum 3'e 1 dalmanın avantajları.
Ya
Neyse çok bir şey olmadı bu arada ya.
Kaybetsen de yanında buluyorsun birilerini.
Aynen Musti geç.
abi Emir maç satıyor ya şu an.
Çok ben büyük oynuyorum bu arada.
O match point'te böyle şeyler yapma Emir ya. Yani lütfen abi.
Ulan birini direkt daha attım. Konuşmazsın. 2-3 kişiyi daha yoldan çıkardım. Konuşmazsın. Geldim bana yasladım bana söküyor.
Aferin dedim orada, sen duymamışsın. Abi geliyor geliyor, Doğa geliyor.
Aferin ya ben de geliyorum.
Abi Bora da geldi.
Geliyorlar.
Oğlum hepsi geldi lan.
Geliyor abi.
Abi. Lan üçlü geldiler, üçlü.
Bu araba tank gibiymiş ha. Ben bundan
Uy!
Şaka.
başka araba almam ya.
Şaka.
Amına koyayım.
Musti hızal geç.
Tamam tamam, Bora bende, Bora bende.
Karambole gittim ya.
Bora bende.
Bildiğin karambole gittim.
Hayır.
Devam et, devam et Denko.
Çok pis karambole gittim orada ya.
Tamam Musti'yi aldım, Musti'yi aldım, Musti'yi aldım.
Emir çabuk gel Emir. Yardım abi yardım. <laughs> İlk üçteyiz ya.
Geliyorlar beyler. Doğal abi rüzgarı geç istiyorsan.
Hmm.
Hmm.
<laughs> Emir sağa geç, Emir sağa geç.
<laughs>
Benim kaçmam lazım buradan Emir. Çık.
Abi ben hallederim onu ya Utku. Yavaşla Utku.
Emir şu an <laughs> beni sikmeye oynuyorlar Emir.
Çekil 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 çekil. Ben de o.
Abi.
Helal.
Abi geldim.
Denko ben
Aa! Abi çok korkuyorum. Tartaklıyorlar beni, tartaklıyorlar.
Oha güzel buz.
Lan ne yapıyorsun? Kürekle girdim.
devam ben devam ben devam. Araba durdu.
Kim girdi?
Araba durdu. Bok devam. Araba durdu. Araba durdu.
Abi Emir senin araba.
Ya sen alacağını arabaya sokayım Emir ya.
Oğlum.
Yeter yine mi ya?
Ben araba almasam şu an sonuncuydum Denko.
Ya inanılmaz. Denko geçiyorum abi.
Oğlum motoru duran araba mı olur ya?
What the fuck?
Lada mı sürüyorsun sen abi?
Tank oğlum tank.
Geçemedim lan.
Denko gel abi.
Tamam neyse böyle daha iyi.
Koruma alacağım ya bir dahakine.
Arkadan geliyorlar.
Abi Musti'nin pembesi harbi yanıltıyor ama bazen ya.
Eyvah.
Siktir Musti de geldi.
Musti'nin pembesi çok fena.
Geldim Bora. Oha.
Lan.
Oha.
Abi what the fuck?
Oha.
Utku dağdan
Let's
Lan nasıl
nasıl geri geldin
go.
karlı olanlar sizler çıktınız?
lan?
Lan.
Denko dikkat et Denko.
Hayır.
Denko dikkat et.
Abi sikiyim ya. Neyse Mustafa sendeyiz ya.
Musti.
Karambole geliyorum.
Dur dur dur, daha gelme, daha gelme lan dur.
Emir dikkat et Emir.
Aha.
Bay bay Bora.
Ne oldu lan orada?
Bay bay Bora.
<laughs> Ah siktir.
Bora gitti.
Bora'yı Los Santos'a yolladık buradan.
Bora apış arasına sıkıştı gibi o.
Harbiden öyle oldu bu arada.
Abi Musti köprüde nazik olalım bence birbirimize karşı.
Hmm.
Oğlum ben olmayacağım. Açık açık konuşuyorum. Musti'yi görünce koyacağım köprüden.
Lan lan çarptım lan.
Oğlum Denko yapma.
Abi niye böyle oldu ya?
Denko'ya gerek yoktu zaten.
Tamam yürü yürü yürü. <laughs> Emir yürü. Emir yürü yürü yürü.
Şov zamanı.
Koş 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 Emir.
Kaçma lan. Heh, yakaladım yakaladım.
Vın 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 vın.
Utku, şov şimdi başlıyor.
Bana iyi bir boost geldi.
Musti'cim yandaki stadyumu görüyor musun?
Denko Doğa çekil lan.
Aga çekil diyor ya. Frenleyip vuruyor ama.
Ne oldu lan?
<laughs> Ya Emir hadi abi ya.
Köpük.
Ne yaptın Musti? <laughs> Ne yaptı abi?
Sadece fren yaptım, Emir boşa vurdu.
Ya inanılmaz ya.
Pazara gittim. Büyük pazara gittim. Çok iyiydi Musti.
Abi Doğa beni çevirmeye oynuyor.
Yo, oğlum ben geçmeye çalıştım.
Denko ben de çevirmeye oynuyorum yani Musti'yi.
Lan ne yapıyorsun? Lan lan lan.
Oha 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 oha.
Çok çok iyi.
Abi dalga
Ya
Çok iyi Emir.
geçiyorsun ya. Bora ne yapıyorsun oğlum ya?
beyler burada yapmayın.
Ha Bora mıydı o?
Beyler burada yapmayın.
Bora'ydı abi, ben GG'yim ya.
Evet, Denko ebesinin adı, Denko ebesinin
GG'yim oğlum ben ya.
Abi Musti.
adında spawn oldu.
Abi abi inanamıyorum.
Yürü yürü Emir yürü. Emir bas, Emir bas.
İnanamıyorum şu an ya. Bora nasıl abi? Uçurdun oğlum beni ya.
Emir bas. Ananı sikeyim Doğa ne yapıyorsun? Tamam yürü yürü yürü.
Düzelttim ya adama.
Lan işe yaramadı ama.
Ya bu ne oluyor? Ben bunu indireceğim. Ben bunu indireceğim.
İyiyim.
Emir geliyorlar.
Ya iki kişiler
Denko neredesin?
Denko senin açından görünmek
ya.
Ben
Abi
istiyorum.
Denko bitti.
yokum ya.
inanılmaz.
Denko bitti.
Ben yokum.
Yok
Ben de yokum.
Ben yokum.
Ben de çok yokum
kaybettik.
Tamam tamam Bora'ya.
ama ya. Yok yok. 2'ye 2'siniz.
Kaybettik beyler, geçmiş olsun.
2'ye 2'siniz.
Pardon.
Yo.
Geçmiş olsun.
<laughs> 2'ye 1'ler.
2'ye 1'miş. <laughs>
Geçmiş olsun.
Abi Emir abi 21 saniye ya. İmkanı yok.
Ben bile yetişemem.
Ben şu checkpoint'i bir kaçırmadan deneyeyim şimdi.
Sen hiç yetişemez.
Abi 3'e 1 miyim ben?
Tamam aldım.
İnanılmaz ya.
Evet.
GG'ye bak amına.
Ya oğlum orada Bora beni uçurdu.
Tamam tamam bizde ya.
Şey striptiz kulübe doğru uçurdu beni Bora.
<laughs> Aynen öyle oldu. Ben de ters döndüm. Kavşaktan sonra.
Abi burada bir şeyler çevirmem. Abi checkpoint'i kaçırdım. Checkpoint'i kaçırdım savunayım diye.
TP mi var?
Bra.
Bak.
Abi yendiler ya.
Tamam bu gel.
Abi yani yapacak bir şeyim yok ya.
Tamam DP yetişti bana.
İki kişiyle kapışıyordum.
Doğru.
Ya.
Beyler çarpın
Geçti geçti.
Ya direkt 3'tü hatta da işte.
beyler. Beyler şey yapın. Üçünüz aynı anda birinciliği almaya çalışın. Beyler şu an şey takımlar bozuldu abi.
Yok ya biri çok önde. Biri çok önde.
Takım diye bir şey yok.
Ha,
Biri çok önde ya. Geçemeyiz.
Ya Emir hadi hadi.
Yok GG ya.
Bir tane daha vursana bana arkadan.
lan.
Bayağı yalnız attım seni ha Emir.
Oğlum şaka mı yapıyorsun?
Aha.
Ah doğaya geç. Doğaya geç.
Oy.
<laughs> Ya sikeyim ya. Amına koyayım. Oo.
<laughs> Abi inanılmaz ya.
Denko.
Adam patladı amına koyayım.
Denko. Denko beni patlattı önce. Benim araba bayağı güzel ama ya. Ve arabaya gidiyorum olabilir miyim?
<laughs> Yine sonuncu oldu. Yani motoru iki kere durdu. Abi ya.
Lan bir dakika.
Of. Ben bunu YouTube'a koyayım ya. Beyler helal olsun. Dördüncüyü aldınız bileğiniz hakkıyla.
Çekişmeliydi ya.
Aa, harbi çekişmeli.
Her açıdan.
Oğlum Bora bana çok pis koydu ya.
Denko ama sana o koyuşun bir atacağım videosunu.
Abi bir atsana o koyuşu ya.
Sen de bir atsana buraya.
Ben de YouTube'a koyacağım.
Ama imkanı yok o yani. İsteyerek vuruş değil o yani. Görüyorsun.
İstemeden vuruş zaten yasa dışı bir şey.